Bugün Lozan'ı anma e, etkinlikleri çerçevesinde Cumhuriyet Güç Birliği'nin çağrısıyla Lozan Anıtı'nın önündeki etkinliğe katıldım. Bizim gibi ulusalcı denilen, birilerinin ulusalcı e, diye niteledikleri, ulusal birlikten yana, e, ulusal bütünlükten, milli birlikten yana insanların katılımcı olduğu bu toplantıya C H P'yi temsil eden İl Başkanı Ali Engin, Milletvekili Mustafa Boroğlu ve Konak Belediye Başkanı Sema Pektaş da katılımcı olarak yerlerini almışlardı. Örgütlerin çağrıyı yapması gereken bir toplantıya C H P'nin örgüt temsilcileri oradayken hiçbir katılımcının olması, olmaması da, örgütü, örgüt düzeyinde bir katılımın olmaması da dikkatinize sunulması gereken bir konu. Yani birileri geliyorlar, bizim düzenlediğimiz toplantıya geliyorlar, bize nutuk atıyorlar. Bunu nasıl yapıyorlar? Ya efendim neymiş? Ben onlara vekalet vermişim, temsil yetenekleri varmış. Bulunmalarına asla itirazım yoktur. Ancak bunu yaparlarken meclisteki A K P P K K çözüm sürecine verdikleri katkı, destek hafızalardayken onların orada gelip Lozan nutku atmaları bizlere alay etmektir. Yani e, iki yüzlülüktür, ahlaksızlıktır. Şimdi A K P P K K çözüm sürecine destek veren bu yapı Lozan belgesini yırtmaktadır. Bu gerçek buradayken o milletvekili, o belediye başkanı, o il başkanı gelip bana Lozan nutukları atarak bana hakaret etmektedirler. Benim bilgime, aklıma, seçmen hakkıma hakaret etmektedirler. Hem A K P P K K sürecine destek vereceksin, hem de orada gelip şov yapacaksın. Bu iki yüzlü siyasetin açık göstergesidir. Gerçekten seçmene, seçmeni e, aşağılamaktır. Burada başka tabirler kullanmak istemiyorum. Ama mecliste yapılanların e, sokakta telafisi de mümkün değildir. Mecliste A K P P K K çözüm sürecine destek vereceksin. Sonra da gelip İzmir'de ulusalcıların karşısında nutuk atacaksın. Bu nasıl bir ikiyüzlülüktür? Bu nasıl bir ikiyüzlü siyasettir?
Ben kendilerinin orada olmalarını istiyorum. Ancak bunu yaparken çözüm süreci denilen A K P P K K sürecine anayasamıza aykırı, C H P ilkelerine aykırı, C H P programında açıkça yasaklanmış bir eyleme katılamazlar. Ben onlara A K P P K K sürecine yandaşlık yapsınlar diye oy vermedim. Bu açıkça Lozan'daki haklarımıza aykırıdır. Lozan'da ulusal eşit yurttaşlık hakkına kazanmış olan Kürt yurttaş, Kürt kökenli yurttaşlarımızın azınlık haline getirilmesine çalışan bir projeye figüranlık yapmak C H P milletvekillerinin görevi değildir. Kendilerine C H P milletvekili olma sıfatıyla bu yasaları Anayasa Mahkemelerine, Mahkemesi'ne taşıması sorumluluklarını hatırlatıyorum. Seçmenle alay etmeye devam etmesinler. Bugünün yarını da var. Bugün birilerinin kararlarına karşı çıkmayacağız diye Cumhuriyet Halk Partisi'nin, partililerin, Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçmen e, kitlesinin onaylayamayacağı eylemlerinden vazgeçsinler. Eğer gerçekten bu konuda kararlılarsa, bu süreçle ilgili projeye hayatlarını adıyorlarsa istedikleri siyasi partide bunu yapmaları mümkündür. P D P orada duruyor, A K P de orada duruyor. İstedikleri kanada katılabilirler ama milletvekilliğinden istifa ederek. Çünkü o milletvekilleri A K P P K K sürecine seçmen destekleri nezdinde yapamayacaklarını açıkça ilan ettiler C H P adayı olarak. Ve C H P seçmeninin oylarını aldılar. Aldıkları oy A K P'den alınmış oy değildir. B D P'den alınmış oy da değildir. Karşıtlık böyle olmaz. Hem A K P'ye karşı oy ver bize diyeceksin, P K K'ya karşı oy ver bize diyeceksin, belediye başkanlıklarına oturacaksın, milletvekillerini alacaksın, en sonunda Ekmeleddin İhsanoğlu'nu bana dayatacaksın. Sonra da bu işin sonu yok. Bu iki yüzlü siyasete dur demek zorundayız çok geç olmadan. Çünkü bu son, bundan sonraki aşama iki bin on beş milletvekili seçimlerinde bu zihniyetin A K P P K K ile birlikte yeni Türkiye'nin, yani anayasada Atatürk ilkelerinin olmadığı, laikliğin olmadığı, federasyonun altyapısını onaylatacak şekilde yeni anayasa sürecini yapmak olacak. Bunu biliyoruz. Üç yıldır ben bu mücadelenin içinde bunları tanıyorum. Mücadele ede ede geldik. Bizler A K P P K K sürecinin ülkeyi bölünme aşamasına getiren sürece muhalefet ede ede geldik. Bunu yaparken içerideki C H P milletvekillerine de muhalefet ede ede geldik. Şimdi son aşama değil, sondan bir önceki aşama. Çünkü Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin sonucu bellidir.
Çözüm sürecine destek olan üç adayımızla karşı karşıyayız. Ya oylarımızla onlara buyurun yapınız diyeceksiniz. Yani A K P P K K bölünme sürecine, üstelik on Ağustos Sevr'in yıl dönümü. Sevr, Sevr'e yol vermek istiyorsanız buyurun oy veriniz. Üçü de çözüm süreci aktörüdür. Başbakan Erdoğan, Ekmeleddin İhsanoğlu, Selahattin Demirtaş. Üçü de kol kola gayet güzel çözüm sürecini P K K ile müzakereyle belirlenmiş çözüm sürecini yürüten aktörler. Eskiden Ekmeleddin İhsanoğlu'nu tanımıyorduk. Güya sözde muhalefet, yandaş muhalefet bu iki aktöre karşı muhalefet etmesi gerekiyor. Hangi adayla? Çözüm sürecine destek adayla. Hangi adayla? Siyasal İslamcı adayla. Böyle bir şey olamaz. Kabul edilemez. Ben tavrımı açıkça koydum. Ben bu Ekmeleddin İhsanoğlu zihniyetine onay vermiyorum. Vermediğimi ilan etmek için sandığa gitmiyorum. Bazı arkadaşlarım sandığa gidip tepki oylarını göstermek istiyorlar. Demokratik haklarıdır. Ama sandığa gidip laik demokratik cumhuriyetten yana Ekmeleddin İhsanoğlu'na destek verecekler, vereceğini söyleyenler büyük bir yanılgı içindedir. Ekmeleddin İhsanoğlu'nu iyi dinleyiniz. Kendisi anlatıyor. Erdoğan'a hayranlığını anlatıyor. En büyük lider Menderes'in mezarında başında ağlıyor. Cumhuriyetimizin kurucularına hakaret yağdırıyor. Çözüm sürecine destek veriyor. Ermeni açılımına destek veriyor. E bu aday beni temsil edemez. Ben bu, bu tavra, buna itiraz ettiğimi göstermek için seçimlerde oy vermiyorum. Bu zihniyetin hiçbirisini onaylayamam. Siyasette, böyle ikiyüzlü siyasette de Türkiye önünü göremez. Cumhurbaşkanlığı seçimleri son seçimler değil. Bundan en önemlisi iki bin on beş seçimleri. Ya bu iradeye teslim olmadığımızı gösteririz ya da on Ağustos'ta Sevr haritasını çizecek olanlar yetki almış şekilde yollarına devam ederler. Erdoğan'ın Çankaya'ya çıkması değildir Sevr haritasını hazırlayacak olan, ona eşlik edecek aktörler. Ona eşlik edecek aktörler meclis çoğunluğunu ele alabildiği zaman, anayasal değişiklik çoğunluk hakkını ele alabildiği zaman mümkündür. O da iki bin on beş milletvekili seçimleri. Şimdi Karar vermemiz gereken asıl mesele, biz A K P P K K müzakere süreciyle yürütülen çözüm sürecine destek verecek miyiz, vermeyecek miyiz? Yani P K K'nın yapmadığını, yapamadığını mecliste yapmalarına izin verecek miyiz, veremeyecek miyiz? otuz bin evladımızın, vatandaşımızın canlarının üzerine, kanlarının bedeline bunu yapacak mıyız, yapmayacak mıyız? Üç gün önce yine şehidimiz geldi. Filistin'e gözyaşı dökenler, Filistin için ayağa kalkanlar, Türkmenler için neden ayağa kalkmıyor? Hani sayısı önemli değildi. Bizim evlatlarımız için niye ayağa kalkmıyor? Onlar insan da bizim evlatlarımız insan değil mi? Silah almış terör örgütüne karşı mücadele etmek en kutsal haktır. İsrail bir kişi öldü diye Filistin'in tepesine çöktü. Amerika dünyanın öbür ucuna geldi, karabasan gibi Orta Doğu'nun üstüne çöktü. Milyonlarca insan katledildi. Biz terör örgütümüzle müzakere edeceğiz. Kandil'den mektup gelecek, İmralı'ya gidecek, İmralı mektup yazacak, aracı milletvekilleri şey yapacak, masa kuracak. Aklımızla alay etmektir. Millet, millet, milli egemenliğimizle alay etmektir, küçümsemektir. Ben hiç bu kadar aşağılandığımızı hissetmedim. Biz bunlar için mi oy verdik bunlara? Demokrasi böyle bir şey mi? Millet olmak böyle bir şey mi? Ulus olmak böyle bir şey mi? Yok böyle bir şey. Cumhuriyet bu iş demek hiç değil. Bayrak sallayarak Cumhuriyeti savunmuyorsunuz. Bu insanlar sizlerin yanınızda şov yapamazlar. Yapmamaları lazım. Onlara izin verdiğiniz sürece bu yol devam ediyor. Onlara izin verdiğiniz sürece üzerine karşılarına çıkıp hayır bunu yapamazsın diye demediğiniz sürece, yetki makam kullanıyorlar diye önlerinde el pençe durduğunuz sürece bunun başarılması, Cumhuriyet rejiminin korunması mümkün değildir. Cumhuriyet, Cumhuriyet düşmanlarına yol vererek korunmaz. Atatürk'ün sözünü yeniden hatırlatıyorum. Efendim şer, şerlerin en kötüsüdür. Çünkü karşınızdakini dost zannedersin, sizi arkadan bıçaklar. Şimdi arkamızdan bıçaklanıyoruz. Söz vermek, en söz verilen sözü tutmak. Beklenmesi gereken en doğal, en erdemli, yapılması gereken, belki yasalarda karşılığı yoktur, cezası karşılığı yoktur. Ama söz verip tutmamak onursuzluktur. Bu kadar onursuz insanlar beni temsil edemezler.
Açıkça söz verdikleri, verdikleri sözü ihlal edenlere ben onurlu yurttaş muamelesi yapamam. Kimse kusura bakmasın. C H P milletvekilleri A K P P K K çözüm sürecine destek veremezler. Verdikleri söz, parti ilkeleri programı ve anayasa dolayısıyla veremezler. Bunu ben söylemiyorum. Bunu yazılı belgeler söylüyor. Ama bana verdikleri sözler de söylüyor. Müzakere sürecinin çözüm yasalarını derhal Anayasa Mahkemesi'ne taşımasını istiyoruz. Bekliyoruz. Bu onların görevleridir, temsil görevleri. Bunu rica edecek değilim. Yapmak zorundalar. Yapmazlarsa, evet ülke gerçekten ağır bir bedel ödüyor ama onlar da bu bedeli ödeyeceklerini gayet iyi bilmelidirler.